Limonata da koyacağım şekerin yanına, ne dersin?
Limonata bunda olmaz enişte, o sonra. Bayram geçsin.
Sen de çok biliyorsun ha. Tüccar kesildin başımıza.
Tüccar ya maşallah, dinle çocuğu. Kendi kafana göre hareket etme.
Bir dakika Gül. İki iş adamı konuşuyoruz şurada.
Aman daha iki kutu şeker satmadan iş adamı oldun.
Gül bozmasana insanın moralini.
Biz bu piyasanın içindeyiz enişte. Sor bize ne olursa.
Sağ ol aslanım. Kaç liradan satalım bunların kutusunu şimdi?
50 bin enişte.
Çok gelmesin millete aslanım.
Daha ucuz ne kaldı enişte? Param bugün 50 bin.
Ha, öyle valla.
Dinle sen onu, dinle.
Bu millet pahalıya meraklı enişte.
Duydun mu?
Duyduk.
75 de kutusuna bak ne çabuk gidiyor.
Allah Allah.
Öyle valla, bir dene. Hadi ben gidiyorum, hayırlı işler.
Güle güle. Sağ ol. Bu da piyasa adamı oldu.
Bir şey biliyor ki söylüyor çocuk sana.
Aman aman toz kondurmasın sen de kardeşlerine. Unuttu çakmaklara taş, gaz doldurdu günleri.
Sevim Hanım hastaneye gidiyor kocasına.
Selamımızı söyle yenge.
Sağ olun. Ne bunlar? Şekerciliğe mi başladınız?
Ne yapalım yenge? Bayram öncesi satalım da çoluk çocuğun harçlığı çıksın bari.
Buyur al bir tane Sevim abla.
Tazeymiş. Hadi Cemil'e de götüreyim bir kutu. Kaç lira?
Senden de para mı alacağız canım? Ayıp. Götür hediyemiz olsun.
Aa, almam vallahi. Pişman etmeyin söylediğine insanı.
Hadi 100 ama sen 75 ver. Yapalım bir siftah.
Al şunu.
Bereket versin. Şunu bir poşete koysaydık Gül.
Poşetimiz de yok. Yeni başladık işe, kusura bakma Sevim abla.
Ver öyle ver. Ben yabancı mıyım? Hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Ellerinden öperiz.
Afiyetle yesin Cemil abi.
Gördün mü bak, 100.000 desen gene alacak kadın. Demek ki anlıyormuş bu işten benim kardeşim.
Anlıyormuş valla. 100.000 diyelim Gül. Biz miyiz enayi? %150 kar.
Uçma hemen uçma. Sabri Beyler dönmeden düzenleyelim şunları.
Dönsün. Canımızı mı alacak? Satıyorum. Aleni işte. Hadi bakayım. Tutsun zaptı.
O kadar. Namussuzluk yapmıyoruz ya. Poşet de alalım Asımlardan. Böyle kutusuyla verilmez müşteriye.
Alalım.